Evet, user story on üçe bakalım arkadaşlar, ne diyor? Evet, burada artık bizim field eklememizi istiyor. Nereye? Vehicle'a. Vehicle'lara field ekleyeceğiz. Vehicle I D zaten eklendi diyor. Buraya dikkat edin. Zaten eklendi diyor. Onu tekrar eklemeyin ama bu bir field olduğu için buraya e, yazmıştım. Vehicle title diyor. Oradan başlayalım. Vehicle title diyor. Text iki bin yirmi beşmiş. Kopyala yapıştır. Çok kullanın arkadaşlar. Ben geliyorum. Bakın, Fields and Relationship açık şu anda. E, nereden geldik buraya? Object Manager'a gidiyorsunuz. E, bu oka tıkladığınız zaman en son oluşturduğunuz burada Vehicle'ı seçiyorsunuz. Fields and Relationship'ten e, field'leri ekleyeceğiz tek tek. Birincisi arkadaşlar neydi? Vehicle name. O zaman text'i seçiyorum. iki yüz elli beş olsun demişti bana. Buraya vehicle name olarak yazıyorum arkadaşlar. Vehicle title e, uzunluğunda iki yüz elli bir seçiyorum. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar next, next, save. Başka bir şey değil. Next, next, save and new. Hemen bakıyorum ikinci olarak benden ne istiyor? Kategori. Bunu yapamam arkadaşlar. Yapabilir miyim? Yaparım. Neden yaparım? Çünkü kategori object'ini oluşturmuşum. E, kategoriye bağlayıp master'la bağlayabiliyorum. O yüzden e, master'ı seçiyorum. Next diyorum. E, oradan kategori, vehicle kategori vardı, onu seçelim. Vehicle kategoriyi seçiyorum. Next diyorum. Bunun adına diyor kategori koyun diyor. Bakın, yani tamam, vehicle kategoriyle bağlantı kuruyorsun ama adı diyor kategori olsun. O yüzden şunu değiştiriyorum arkadaşlar. Şunu şuradan kaldırın. Bu, bunu kategori olarak bırakın. Bu şekilde. Sonra next diyorsunuz. Next diyorsunuz. Next diyorsunuz. Save and new diyorsunuz. Bakalım sonra ne istiyor bizden? Kategoriyi yaptık. Owner diyor. Lookup'tan kontağa bağlayın diyor. Owner bizim bir kontağımız olsun diyor. O yüzden vehicle owner'ı ve biz buradan e, bir lookup yapacağız ve onu kontağa bağlamış olacağız. Buradan kontağı bulalım arkadaşlar. Kontak nerede? Şurada. Kontağı lookup'la bağlıyoruz arkadaşlar. Sadece adını owner koyuyorsunuz. Bu önemli bakın. <clears throat> Field label'ı owner koyuyorsunuz. Next diyorum. Next diyorum. Next diyorum. Save and new diyorum. Devam edelim arkadaşlar. Maker. Ha, e, bu arabanın şey e, tarzı ne? Burada bunları kopyalayın arkadaşlar. Tek tek yazmayın. E, e, daha sonra geldiğin zaman pick list'i seçin. Pick list'i seçiyorum. Next diyorum. E, Maker olarak yazıyorum ben buraya. Maker. Sonra enter values dediği kısma kopyaladığım şeyleri buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Tek tek yazmayın. Next diyorum. Next diyorum. Save and new diyorum. Şimdi ne istiyor bize? Modeller. Hepsini tekrar kopyalıyorum arkadaşlar. Tek tek yazmayın kesinlikle. Hepsini kopyalıyorum. Sonra e, buradan yine pick list'i seçiyorum arkadaşlar.
Pick list'i seçiyorum. Next diyorum. Buradan e, model yazıyorum. Arabanın modeli ne olsun? Enter values deyip o bütün value'leri buraya ekliyorum arkadaşlar. Bakın, hepsini buraya ekledim. Next dedim. Next, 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 save diyebiliyoruz. Next, next, save and new diyorum. Ondan sonra bizden vehicle type'ı istiyor. Vehicle type ne olsun? Şunları tekrar seçiyorum arkadaşlar buradan. Ondan sonraki geri geliyorum. Yine bir pick list yapacağız. Pick list'i seçiyorum. Sonra next diyorum. Ee, vehicle type yazıyorum ben buraya. Vehicle type diyorum. Büyük harfle yazalım şunu. Vehicle type. Enter values deyip oradaki e, value'leri buraya ekliyorum arkadaşlar. Next diyorum. Next diyorum. Save and new diyorum arkadaşlar. Evet, devam edeceğiz çünkü. E, listing type var. For rent, for sale. Bunları kopyalıyorum. Ondan sonra yine bir pick list seçiyorum arkadaşlar. Yine bir pick list seçiyorum. Next diyorum. Buraya listing type yazmam lazım. Ee, şuraya listing type olarak yazıyorum. Sonra değerleri buraya giriyorum arkadaşlar. Next, next deyip bunu da kaydediyorum. Next, next, save and new deyip devam edeceğim. E, ondan sonra ne var arkadaşlar? Membership type diyor. Bu, bu, bu olmayacaktı. Burada bunu çıkartalım. Bu e, bir öncekinden kaldı. E, bunu çıkartmam gerekiyor buradan. Bunu atlıyoruz arkadaşlar. Bunu yapmayalım. Bu tamamen yanlış. Bunu eğer siz yaptıysanız silebilirsiniz. E, bir sonrakine gidiyorum. Price. Price'a gidelim. E, price ne olsun? E, currency olması gerekiyor. Next diyorum. Ve price yazıyorum. on altıya iki olsun demiş bana. on altıya iki ondalık bir sayı olsun. on altıya iki yapıyorum. Next. Next. Save and new diyorum. Sonra bir sonrakine geliyorum. Vehicle rent date diyor. Alalım buradan vehicle rent date'i. Date olacak arkadaşlar. Ne zaman kiralanmış bu vehicle. Ee, hemen buraya yazıyorum. Next diyorum. Next diyorum. Save and new diyorum. Sonra vehicle return date var. Onu alalım arkadaşlar. Vehicle return date. O da date olacak. Onu da alıyorum. Next diyorum. Return date yazıyorum. Next diyorum. Next diyorum. Save and new diyorum. Devam edeceğiz çünkü. Ee, yorum var mı bununla alakalı? Onu alalım. Yorumlar text area long olması daha iyi olur arkadaşlar. Bakalım biz ne koymuşuz? Text area. Text area long yapmanız daha mantıklı olur. E, çünkü yorum oldukları için alt alta olması gerekiyor ve çok fazla karakter olabiliyor. Next diyorum. Text area da olabilir. Onu da söyleyeyim. O da olabilir. Fark etmiyor. Save and new diyorum. E, years of, year of issue diyor. Onu yazın. Ne zaman e, bu araba şey yapmış, markete çıkmış. E, bize ne istiyor orada bakın. Number dört istiyor. Number'ı seçiyorum. Next diyorum.
Aslında text de yapabilirsiniz ama ya da year of issue, evet. Number olsa da olur. Problem değil. Sadece dörde sıfır yapmayı unutmayın. Next diyorum. Next diyorum. Save and new diyorum. Condition, eski mi yeni mi araba, onu koyalım. Yine bir pick list olacak. Condition ekleyelim. Böyle ekliyorum. Değer olarak da ne girmemiz gerekiyor? Yeni mi eski mi, onu girmemiz gerekiyor. Next diyorum. Next diyorum. Save and new diyorum. Sonra mileage, e, arabanın mileage girilebilir e, sisteme. E, kilometresini eski ise yeni ise eğer çok fazlaysa bunu girmesi gerekiyor. Mileage number olarak girmesi gerekiyor. Number'a geliyorum arkadaşlar. Next diyorum. Mileage'e giriyorum. on sekize sıfır olsun diye yazdı. Okey, böyle kalsın. Next diyorum. Next, save and new diyorum. Ondan sonra e, list status diyor. Active, offer, contract, close ya da withdrawn şeklinde bunları ekleyeceğiz. Ben bunları buradan alıyorum. E, list, listing status diye bir pick list oluşmam gerekiyor. Buna da next diyorum. E, evet, e, şöyle listing status diye bir pick list oluşturuyorum. Ona da ne diyorum arkadaşlar? Şunları ekliyorum. Next diyorum. Next, save and new diyorum. Ee, ondan sonra ne var başka arkadaşlar? Description var. Arabayla alakalı bir e, bilgilendirme yapmak istiyorsanız description kullanabilirsiniz. E, bakayım neymiş o? Long text area diyor. Text area long'u seçiyorum. E, description, next, next, save and new yapıyorum yine arkadaşlar. Video link var mı? Bu tamamen U R L olabilir. Çünkü YouTube'da bu arabayla alakalı güzel bir e, video olabilir. Onu ekleyelim. Next diyorum. Next, save and new diyorum. Sona yaklaşıyor muyuz acaba? Comfort features. Bunlar arabada var mı arkadaşlar? Multi pick list. Çünkü bunlar birden fazla olabilir. Bir arabada bunlar hepsi olabilir. O yüzden e, multi pick list yapacağız. E, ne diyor? Comfort, comfort features diyor. Önce değerleri yapıştıralım. Sonra ismini yapıştıralım arkadaşlar bu şekilde. Bunların hepsi dediğim gibi multi, multi wheel Parktronic. Bazı şeyleri, kelimeleri tanımamış olabilir. Problem değil. Next diyorum. Next diyorum. Save and new diyorum. Başka ne var arkadaşlar? Multimedia features var. Onu alalım. O da bir multi pick list. Çünkü bir arabada C D, D V D, G P S, M P üç hepsi olabilir. O yüzden bir multi pick list seçiyoruz. Next diyorum. E, değerlerini de ekliyorum arkadaşlar buradan. Değerlerin hepsini ekliyorum. Next diyorum.
Next diyorum. Save and diyorum. Ondan sonra safety diyor. Onu seçelim. A B S'si var mı? Şusu var mı? Busu var mı? Onları hepsini ekleyelim arkadaşlar. Yine multi pick list. Çünkü birden fazla bir arabada bunlar olabilir. Ee, ben safety diyorum. Sonra değerleri ekliyorum arkadaşlar. Buna da next diyorum. Next, next, next deyip save and new diyoruz. Daha bitmedi çünkü. Transmission diyor. Manuel mi, otomatik mi? Onu yapalım. O da bir pick list arkadaşlar ama e, ya manueldir ya da otomatiktir. İkisi beraber olmaz. O yüzden e, pick list olması daha iyi olur arkadaşlar. Next diyorum. Next diyorum. Save and new diyorum. E, drive type diyor. Onu ekleyelim. E, bu şekilde bir type varmış arabalarda. Bu da bir pick list arkadaşlar. Ve bunu ekleyelim. Drive type diyorum. Bunlar tamamen pratik yapmamızı geliştirecek şeyler arkadaşlar. Belki ileride bunları çok kullanmayacağız ama pratik yapmamız açısından e, iyi olduğunu düşünüyorum. A number of cylinders diyor. Onu ekleyelim. Yine bir pick list'tir arkadaşlar bu. Çünkü aynı anda iki tanesine sahip olamaz. Buradan e, on altı, dört hepsini seçiyorum. Onları ekledim arkadaşlar. Next diyorum. Next diyorum. Save and diyorum. Şimdi son olarak ne var arkadaşlar? Number of speed var. Number of speed ekleyelim. Son değil tabii, onu da söyleyeyim. Son değil, devam ediyor. Next diyorum. Ekliyorum. Enter value istiyorum ve buradaki bütün value'ları buraya ekliyorum arkadaşlar. Ee, next diyorum. Next diyorum. Save diyorum. Şimdi bundan sonra ne var? Yani fuel type var. Ee, hangi petrol, dizel, gaz? Bu da bir pick list olacak. Ee, pick list'i seçiyorum arkadaşlar. Yani benzinle mi çalışıyor, ara, e, petrolle mi çalışıyor? Onunla alakalı arkadaşlar değerlerimiz var. Şuradaki boşlukları silebilirsiniz. Eğer varsa silin arkadaşlar. Evet, bu şekilde e, ismini de koyduktan sonra next diyorum. Next diyorum. Save diyorum. Şimdi eğer exterior color diyor. Bunlar e, text olabilir. Interior color, exterior color, bunlar text olabilir. E, elle yazılabilir bunlar. Text diyorum. Next diyorum. Burada iki yüz elli beş diyelim. <clears throat> Hani şöyle bir açıklama olması gerekiyor bunlarda. İşte önü kırmızı, arkası mavi, farklı renkler olabiliyor. O yüzden biz buna text diyoruz. Next diyorum, next diyorum. Save and new diyorum. Number of doors diyor. Kaç tane kapısı var, onları ekleyelim. Yine bir pick list olması gerekiyor arkadaşlar.
Ondan sonra buraya number of doors yazalım. Number of doors diyorum. E, ve rakamları buraya ekliyorum. Next diyorum. Next diyorum. Save and diyorum. E, bir de exterior interior color varmış arkadaşlar. Onu da ekleyelim. Yerleri biraz farklı yerde olmuş ama <clears throat> çok problem değil. Interior color diyorum. Onu da text iki yüz elli beş yapıyorum. Next diyorum. Next diyorum. Save and diyorum. Evet. Number of seats, buna biz e, number diyelim. Kaç tane koltuk var? Next diyorum. Number of seats. Buna iki diyebiliriz çünkü hani doksan dokuzdan da fazla olmaz diye düşünüyorum. Next, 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 save and new diyelim. Sona yaklaşıyoruz arkadaşlar. Foto e, resim olarak e, koymuşum ben. Resim olarak bu şekilde eklenebiliyor. E, formülayla eklenebiliyor fotolar. E, ama bunu değiştirmek lazım mı? Bir düşüneyim ben. Formüle olur mu foto? Ya text rich olması daha mantıklı geliyor bana şu anda. E, formüleyle de ekleyebiliyoruz ama formüleyle eklerken e, bizim bir e, e, belki bir linke ihtiyacımız olacak. Biz şimdilik formüle kalsın o. Formül kalsın. E, o şekilde e, yapalım. Formülle yapalım ama ben burayı biraz düzeltmem gerekecek. Şöyle e, bir tane yapayım ben. Formül diyorum. Next diyorum. E, bunu <clears throat> next diyorum. Formülle olmaz aslında. Bu neyle olacak? Bir düşünmem lazım biraz. Formülle olur mu? Formül eklesem, image koysam. E, resmi eklemek için benim sadece şeye ihtiyacım var. E, linke ihtiyacım var. O yüzden biraz farklı olabilir. Bu şimdilik kalsın arkadaşlar. Bu foto kısmı kalsın. Onu sonra e, ilerleyen zamanlara ekleyeyim. Yani buradan çıkartıp ilerleyen zamanlara ekleyeyim. Seller'ı ekleyelim arkadaşlar. Seller ne olsun? E, seller'ımızda bir contact olabilir. O yüzden bir lookup yapıyorum. E, geri gidiyorum buradan. E, lookup relationship yapıp seller kimse onu da şey yapacağız. Contact'lara gelelim. Contact'lara geliyorum. Next diyorum. Seller diyorum ve bunu ekliyorum arkadaşlar. Bakın, field label seller. Contact eklemedim. Seller diye değiştirdim. Field label'ı lookup'ı yaptıktan sonra next diyorum. Next diyorum. Next diyorum ve save diyorum. Evet arkadaşlar, burada bizim şey bitti. Arabayla alakalı bütün ayarlarımızı yapmış olduk. E, user on üçümüz burada bitti. İsterseniz bir bakalım nasıl gözüküyor. Gidiyorum Vehicle Manager'a. Burada gözükmesi lazım. Vehicle'larımız burada gözükecek. Bakın, yukarıda gözüküyor. Vehicle'lara tıklıyorum.
All fields diyorum. Şöyle. Evet, baktığınız zaman e, bütün vehicle'lar burada, girdiğimiz vehicle'lar olacak. Yeni bir vehicle oluşurken e, bir sürü field'in olduğunu göreceksiniz arkadaşlar böyle. Bunları biraz ayarlayacağız ileride. Tek tek e, daha güzel gözükmesi için elimizden geleni yapacağız. Şimdilik user story on sekiz, on sekiz miydi? Evet, o on üç, on üç bu şekilde kalsın. Fotoyu daha sonra tekrar yeni bir user story ile ekleyeceğim arkadaşlar.